Özel Fırat İlköğretim Okulu Arif Fırat Bilgi Yarışması'nın ödül töreni okulun korosunun söylediği birbirinden güzel şarkılarla başladı. Okul tanıtımının yapıldığı kısa film gösteriminin ardından Müdür Ramazan Bayram bir konuşma yaptı. Bayram, Arif Fırat Bilgi Yarışması'nda ilk yüze girebilmenin ciddi bir başarı olduğunu söyledi.
Öğrencilerimizle gurur duymaya hepimizin hakkı var. Aralarındaki puan farkları çok fazla değil. Yüzüncü öğrencimizin dört yüz puanı var. Birinci öğrencimizin dört yüz altmış beş puanı var.
Daha sonra ilk yüze giren öğrencilere madalyaları verildi.
Evet, şöyle ortalayalım çocuklar.
Törende ilk ona giren öğrenciler ise öğretmenleriyle birlikte kürsüye davet edildi ve madalyalarıyla kayıt indirim çeki verildi. Başarılı öğrencilerin öğretmenlerine de plaket sunuldu.
Yedinci olan öğrencimizi anons ediyorum. İrem Dağdeviren. Öğretmeni Mehmet Emin Dergiz. Buradaysa onu da davet ediyoruz.
Arif Fırat Bilgi Yarışması'nda ilk üçe giren öğrenciler de altın madalyayla hediyelerini okul müdürü Ramazan Bayram'ın elinden aldı. Yarışmada Enes Emirdoğan birinci, Petek Tokcan ikinci ve Taha Dağaşan üçüncü oldu.
Öncelikle ben üçüncü öğrencimizi buraya davet ediyorum. Taha Dağaşan. Alkışlarınızla. İkinci olan öğrencimizi anons ediyorum. Petek Tokcan. Alkışlıyoruz. Ve Balıkesir'in bir numarası diyelim. Enes Emir Doğan, alkışlarınızla. Bu arada bu üç öğrenci ve ilk onda da bir dördüncü öğrenci çıkaran değerli hocamız Şerif Çalışkan Bey'i de kuvvetli bir alkışla yad ediyoruz.